Ee, sol, sol, sol. Sol. Çek. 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 Yap. Çek. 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 Çek.
Merhaba, ben İrem Dönmez. on sekiz yaşındayım. iki bin on yedide başladım kickbox sporuna. Kickbox dışında ayrıca boks, wushu ve tekvando'da da lisanslarım var ama aktif olarak kickbox yapıyorum. Ankara Doğa Fight Kulübü'nün sporcusuyum. iki bin yirmi iki yılında Kocaeli ve Ordu'da Türkiye Şampiyonası'nda kendi sikletimde birinci oldum. Bu yıl iki bin yirmi üçte de İstanbul'da Dünya Kupası şampiyonu oldum. Gelecekte de antrenör olmayı düşünüyorum.
Maşallah.
Sporcularım olsun, e, öğreteyim istiyorum.
İnşallah.
Dövüşten devam etmek istiyorum.